Şehzade Cem'e neden Cem Sultan deniyor? Gelin bunu size anlatayım. Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra Sultan ikinci. Beyazıt'la Sultan Cem yola çıkıyorlar. Fakat Sultan Cem'e haber bir iki ay daha, daha geç ulaşıyor. Bu yüzden Sultan ikinci. Beyazıt daha hızlı yola çıkmış oluyor. Sultan ikinci. Beyazıt Cem Sultan, Cem Sultan'dan önce tahta vardığı için tahta o geçiyor. Cem Sultan'ın kellesini de satılığa çıkartıyor, İleride ona isyan çıkarmaması için. Daha sonra Cem Sultan da kaçıp farklı milletlere sığınıyor. Bu farklı milletlere sığındığını öğrenen Yeniçeri askerleri, ocaktakiler falan herkes bu dedikoduyu yayıyor. Daha sonra normalde kadınlar da isimden sonra sultan kelimesi gelirken artık ona Cem Sultan, Cem Sultan, Cem Sultan denmeye başlıyor. Yani Cem Sultan'a kadın demek istiyorlar. Kaçıp birilerine sığındığı için. Kaydedin, lazım olur.